Hepinize merhaba arkadaşlar. Önceki videodan hatırlamayanlar için ben Emily. Hemen başlayalım diyorum videoya. Bugün Elisa ve Kutay'ın ailesini ziyarete gideceğiz. Evet, başlayalım o zaman. Hadi kızım. Merhaba, nasılsın Elisa?
Merhabalar. İyiyim sen?
Ben de iyiyim. Ay, hem burada size evi de göstereceğim. Herkese akıl olsun diye ev yaparken. O zaman gelin hadi salona geçelim.
O zaman
Burada mutfağı ben bir göstereyim mi arkadaşlar?
geçelim. Siz gösterin.
Göstermemde izin var mı?
Tabii ki de televizyonu kapatalım.
Tamam. Arkadaşlar mutfak böyle. Bence mutfağı çok güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Ay burası da çok güzel olmuş.
Evet, çok şık.
Aa, burada gel kahve içelim.
Hemen kahve yapıp geliyorum ben.
Tamam, yap gel sen. Arkadaşlar bu arada Elisa'nın 2-3 tane kızı var. Kız değil mi hepsi Elisa?
Evet, 3 tane. Yukarı katta onlar uyuyor. Hemen uyanınca getireceğim. Burada kahvem.
Tamam. Teşekkür ederim. Ay çok güzel.
Bir dakika, içeridekilere de hemen bir sorayım. Çay, kahve. Kahve, kahve tamamdır.
Baba. Merhaba, senin ismin ne adam?
Şöyle ortaya
İsmin ne adam? Kutay babacım o. Merhaba Kutay.
buyurun. Sizin arka buyurun.
Ben de kahve istiyorum. Hayır anneciğim, sen kahve içemezsin.
Evet, çocuklar.
Daha çok küçüksün.
Bir dakika.
Elisa hadi gel ya.
Şaka yeterli.
Şimdiden çok yoruldum. Koşturuyorsun 2 saattir. Hah.
Yok yok. Değil.
Tamam hadi.
Nasılsın?
Ay çok güzel olmuş.
Ben ve arkadaşlara gel havuzu falan göstereyim. Salonu zaten görmüşlerdir de.
Görmüşlerdi.
Ay salon çok güzel. Bizim salona çok benziyor.
Burayı ben havuzu bir tık kalabalık şey yaptım. Hatta limonata yapayım mı hemen, çok lezzetli.
Olur. Çocuklara da koyalım ya. Çocukların da zaten içebileceği şeylerden çok kısıtlı.
O zaman tam çocuklara bir dakika. Şunu da.
Zaten öbürü bebek içemez. Bebek maması getirmedim sende vardır diye.
Bu da bize.
Var değil mi bebek maması?
Var var yukarı katta.
Al bakalım. Al kızım sen de Kaylıcığım. Hadi iç bakalım. Tamam arkadaşlar, havuz kenarı böyle.
Ay, senin de
Bence çok güzel. Gel hadi o zaman ikinci kata geçelim.
Şimdi çocuklar da uyanmıştır.
Elisa.
Bir dakika.
Gel ikinci kata geçelim.
Çocuklar da
Evet.
geldi.
Elisa her zaman gibi gardırobun çok <laughs> dağınık olacak. Çok eminim bunda.
Benim, ben çok fazla kıyafet seven bir insanım. O kadar çok kıyafetim var ki.
Bu arada ben artık Elisa'ya kıyafet kombinlerimi soruyorum.
Artık nerede yapayım?
Bunu nereden aldın, şunu nereden aldın <laughs> diye.
Evet, sürekli böyle.
Biraz fazla kıyafet var. Banyon çok güzel. Ama bak bunun kahverengi değil bence, mavi olması gerekiyordu.
Evet. Şu renk yapmak istiyorum aslında şöyle. Çok hoşuma gidiyor bu renk de.
Bence de bu renk çok güzel. Bu arada arkadaşlar şu an photoshopluyorum yani resmin rengini değiştirdim az önce.
Evet. İsterseniz bir üst kata çıkalım.
Tatlım, burada kahve ve süt mü var yoksa bunlar başka bir şey mi?
Bu taraf. Onlar kahve ve süt sanırım. Ben ayarlamıyorum çünkü benim bakıcım var.
Süt ne alaka tatlım?
Bakıcım var, onlar koyuyor.
Ha tamam. Geldik. Gel tatlım. Sen? Kaylıcığım sen bizle oturursun diye düşünüyorum. Evet anne, ben sizle otururum. Tamam. Ben de sizde bakıcı vardır diye bakıcıyı getirmedim. Gel Kylie, seni de götüreyim.
Benim yetmez.
Gene bir orayı da bakmış ol. Üçüncü kata geçelim o zaman. Evet Elisa, geldik.
Tamam.
Gel bakalım. Ay, ay çok güzel.
Kumsal uyandın mı? Bu kumsal.
Aa, merhaba Kumsal. Nasılsın? <laughs>
İyiyim.
Ay çok tatlış.
Onun ismi Kumsal.
Aa, bu unicorn'u nereden aldın tatlım?
Bunu mu? Bu ben bir Ikea gibi bir mağaza var. Oradan almıştım. Mama istemiştim.
Ha.
Mamalar burada.
Ay. Aa, bizim kız yaşında da varmış.
Evet.
Bunun ismi ne tatlım?
Uyanmış. Kucağındakinin mi?
Evet.
Onun ismi de Cemre.
<laughs> Ay çok tatlıymış. Merhaba Cemre, nasılsın? Gerçi daha konuşamıyoruz da <laughs> ben de nasılsın diye sordum.
İyiyim. Ay.
O zaman
Benim kucağımdakinin ismi de Naz.
<laughs> evet. Duyamadım tatlım.
İsmi de Naz. Kucağımdakinin. Senin kucağın.
Ay çok tatlı Naz. Merhaba Naz, nasılsın? Ay. He. Sana da şöyle bir yapalım. Ay.
Hadi gel istersen çocuklar, siz burada oynayın.
Bir şey söyleyeyim mi? Naz ve Kumsal iyi anlaşıyorlar mı yoksa hep tartışıyorlar mı?
Yani hep genelde tartışma.
Anneciğim. Ay dur ben hemen şeyi de getireyim. Kendiyi. O da iyi anlaşır buradakilerle. Ben getirdim Candy'yi şimdi. Evet, Candy de geldi.
Ben de alabilir miyim?
Evet alabilirsin tabii ki de.
Çok tatlısın. Tatlısın.
Arkadaşlar, hadi evcilik oynayalım.
Ay gazı varmış sanırım. Gazı var bunun. Hı, geçti.
Sen de mama vardır diye getirmedim dedim. İşte bu mamalardandı.
Evet var. Hatta iki çeşit var.
Heh, vardır.
Birisi portakallı, birisi çilekli.
Tamam, ben mamalardan bir tanesini alalım, mutfağa götürelim. Çocuklarla beraber mutfağa geçelim bence. Bakıcı burada zaten çocuklarla ilgilenir diye düşünüyorum.
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Şöyle kundaklı bebeklerimizi
Evet.
onları oturtalım. Çünkü onlar çok yerde durmasın yine de.
Ben de hemen mama.
Cemre'ydi değil mi? Kundaklı bebeğinin ismi Cemre'ydi değil mi?
Efendim? Evet. Şöyle mamalarını yedirmeye.
Kendiyi de alabilir misin?
Efendim?
Kendiyi de alabilir misin?
Onları şey yapalım mı? Aşağı kata indirelim. Onlar burada çok durmasın.
Tamam, kendi sendeydi.
Evet, ben de getiriyorum.
Heh.
Hadi inelim.
Hadi inelim o zaman birinci kata. Sen de kendi bebeğinin sevdiğini alayım dedi bu arada arkadaşlar, asansörü duymuyorsunuz. Heh. Gel. Çocuklar nerede?
Çocuklar nerede? Aa.
Aa.
Çocuklar aa, burada. <laughs> Sen de nasıl havuza girdin?
Acaba?
Şöyle mamasını ben götüreyim mutfağa. Gel birlikte mutfağa gidelim.
İçti içti o asansörde. Ben içirdim ya tatlım. Size bir piyano çalayım mı?
Mutfağa gelin birlikte.
Dur ben bir çalayım bir. Piyano çalayım yani.
O çok iyi çalıyor. Ben çalmayı çok seviyorum kızımla birlikte.
Hangi kızın?
Naz'la.
<laughs> Ay, ne kadar güzel.
Böyle mama sandalyesine oturtalım mı?
<laughs> Tabii.
Bu da sizin olsun, buyurun.
Bu mama sandalyesi ne ara geldi?
Onu ben getirdim.
Yoktu.
Onu ben getirdim.
<laughs> Tamam.
Görmemişsindir.
Videoda da görmediler de.
Bu mama, bu da benim olsun. Bebeğini oturtsana.
Ne? Nerede? Aa dur ben getireyim bebeğimi.
Bebeğini nerede unuttun?
Evet. Ay.
Yine.
Ya. Aa, Kevin'in kucağındaydı. Bu sefer bir yerde unutmadım. 3 çocuk olunca tabii ki de aklını başından alıyorlar.
Ha, iyi. Tabii ki de çok haklısın.
Evet. Heh, iç bakalım.
Burada ben.
Tamam.
O benim bebeğimin de niye içirdin onu?
Senin bebeğin değil miydi? Ama neyse bir şey olmaz ya çocuk. Aa.
Sıkıntı.
Ay uykusu geldi sanırım ya.
Ay.
Ay hayır hayır.
Benimki uyudu.
Ay. <laughs>
Tamam, gel. Yatağa yatırabilir miyim?
Ay hayır.
Yatağa yatırabileceğim bir yer var mı?
Tabii ki de, tabii ki de yukarı kattaki beşiği gördüm. İstersen yanımda olsun diyorsan.
Yok. Üçüncü kata gidelim biz. Evet, geldik. Ben çocukları bu arada...
Bebeklerimiz nerede?
<laughs> Ya verdik ya çocukları.
Bebekler nerede?
Kevin ve Kutay'a. Aa, seninki burada.
Ben
Aa, ben Kevin'a verdim.
benimkinin uykusu geldi ya, bakıcıma vereyim.
Benimki Kevin'in kucağında uyudu.
Uyusun benimki ya.
Ay. Evet arkadaşlar, burada bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay, görüşürüz.